Herkese merhaba. on hafta önce şu yanımda görmüş olduğunuz truSculptID diye bir alete maruz kalarak yüzde yirmi beş yağlardan inceleyeceğimizi böyle iddia falan etmiştik burada, öyle havalı havalı konuşmuştuk. Ne oldu derseniz, ya işlem on numara bir işlem. Aradan on hafta geçti ama Serdar Bora Bayraktaroğlu'na hemen soruyorum. Normalde biz bunu kaç haftadan sonra görürüz ki ben daha erken gördüm etkilerini de şimdi yapıyoruz ancak bu çekimi.
Evet. Evet. Normalde altıncı haftadan sonra, yedinci haftadan sonra etkiler görünüyor. E, kabaca on on ikinci haftalar küçük resimleme çalışması yapıyoruz. Biz şeyde sevgili Derya'yı da resimledik ve gerçekten sonuçlar bizim için çok yüz güldürücü.
Evet. Paylaşacağım onları, hiç merak etmeyin. Yani hani gerçekten görün ve aradaki farkı hani birebir siz de şahit olun diye fotoğrafları paylaşacağım. Bir insan niye göbüş fotoğrafını paylaşır demeyin yani, sizler için yapıyorum tamamen bunu. Şimdi baştan bir bilgi verelim truSculptID ile ilgili. Ne yapıyor bu alet?
Bu alet sevgili Derya, e, radyofrekans enerjisini kullanarak bu enerjinin yağ dokusunda birikmesini ve yağ dokusunu sanki tereyağını tavada eritir gibi eritmeyi sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşlem on beş dakika, yaşadığımız süreci hatırlıyorsun ve işlemi kabaca ilk tecrübe edenlerden biri olarak hani sıcaklık hissini fark ettim.
Evet.
Bir taş masajı hissi var işlem sırasında.
Evet. Evet.
Ee, ve işlemden sonra özellikle bu eriyen yağ dokusunu vücut kendi işte lenf dokusuyla birlikte atarak o bölgeyi inceltmeye başlıyor. Konforlu, aynı zamanda etkin bir uygulama ve tek seans bir uygulama.
Evet.
Hasta, örnek veriyorum, çok beğendik sonucumuzu, dedik ki daha iyi bir sonuca çıkabilir miyiz? Aynı bölgeyi ancak üç ay sonra yapabiliyoruz.
Üç ay. Ya böyle şey diye, her hafta gelin, haftada iki seansa girin, yok ayda dört defa gelin falan, öyle bir şey yok yani.
Değil, bu tek seans bir işlem.
Tek seans. E çok bir, e, dur ya şuralarda da sanki varmış, buraya da yaptıralım falan dersek istediğimiz zaman gelir.
Aynı yer için üç ay sonra ama farklı yerleri aynı anda yapılabilir, gayet doğal.
En fazla kaç bölge yapabiliriz?
Şimdi zaten cihazın küçük altı tane pedi var. Bu ped, e, örnek veriyorum bir karın bel bölgesini senin gibi böyle bir kadında tamamen sarabiliyor.
Evet. Hı hı.
Ama örnek veriyorum hani e, hastamız erkek hasta olabilir, e, iri yarı bir insan olabilir. Onun karın bel bölgesi altı petli kapanmayabilir.
Hı hı. Hı.
O zaman belki ilk aynı anda iki seans yapmak gerekebilir. Bu kişisel olarak çalışacağımız insanla ilgili değişiyor.
Değil. Benim hem karın bölgeme hem bacak işlerime yapmıştık.
Evet.
<laughs> Ne kadar minnoş bir insan olduğumu da <laughs> buradan söylemek istiyorum yani.
O yüzden ama ben size tabii ki sadece karın bölgemi paylaşacağım. Bu arada hani gerçekten bunu tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum. Öyle acı macı falan yok. Çünkü bana e, o paylaştığımız videodan sonra şu da geldi. Ya canım yanıyor mu? Nasıl bir şey falan diye çok soran oldu. Biraz ağrı eşiği düşük arkadaşlarım varmış. <laughs> Onu da öğrendim. Ama şöyle bir şey var. Acı macı diye bir şey yok. Gerçekten sıcak taş masajı hani hiç yaptırdınız mı bilmiyorum da o kadar bir sıcaklık var ve on beş dakika sürüyor sadece. Bu kadar.
Derya.
Ee,
Sevgili Derya'nın ilk elden tecrübesi bizi de mutlu etti. Ee, o bu konuda hani inceleyip sık dokuyan bir zihin. Öyle her şeyi kendi bedeninde hem uygulatmaz hem de sonuçlar itibariyle çok böyle keskin bir yargıya sahip.
evet.
Ondan geçiyor olmak bizi de çok mutlu etti. Cihazın etkin olduğunu zaten ben biliyorum.
Evet.
Bunu niye söylüyorum Derya? Çünkü e, özellikle hani beden şekillendirmede liposuction işlemini, yani cerrahi yollarla bölgesel incelmeyi çok sıklıkla yapıyorum.
Hmm.
Ve hani benim skalamda etkin olabilen cihaz sayısı gerçekten çok böyle yok. E, ta ki I D'ye kadardı. Ben özellikle cerrahi istemeyen
Evet.
ya da cerrahi bir işlem için olgunlaşmamış, yani henüz daha ya ameliyat edelim diyebileceğim gruplar, evet.
Ben mesela.
Bu gruplarda gerçekten truSculpt I D ve bunun eşleniği Flex çok etkin.
Hmm.
E, dikkat ederse hasta yaşam kalitesine ve sağlığına, e, gerçekten tek seansta minimum bir beden incelmeyi bir bölgede on beş dakikalık kısa bir süre içerisinde tamamlamak mümkün.
Evet.
Bu da e, hem etkin olması hem kullanılan teknolojinin e, güçlü ve yeterli olmasının da bir ispatı. O anlamda beni de çok mutlu ediyor. Senin de beğeniyor olman bizi daha da mutlu ediyor.
Ben gayet memnunum. Şu, şu şeyleri de bir e, kafadaki soru işaretleri de yok edelim. İşte bunu yaptırdıktan sonra işte yemeğe, içmeye, ona buna dikkat ediyor muyuz falan gibi böyle hani bir takım sorular da vardı. Bol su içelim demiştin sen.
Evet.
Bol su içelim ama arada unuttuğum zamanlar olmadı mı? Oldu.
Oldu.
Arada kaçır, yemeği kaçırdığım zamanlar olmadı mı?
Oldu.
Tabii ki oldu yani. Bir de ben yani yemek yemek.
Evet. Zaten burada şeyde e, Derya, amacımız böyle keskin diyetler uygulatmak değil insanlara ama hani istiyoruz ki bu cihazın etkinliğini siz de bedeninizde sağlıklı yaşam ve hareketle biraz daha güçlü hissedin.
Evet. Tabii tabii. Yani ben öyle hani deliler gibi spor yapıp her gün yediğime içtiğime dikkat edip bol su... Hiç de öyle disiplinli oldu ki söz vermiştim sana ama yani olmadım, itiraf ediyorum. Yine de <laughs> buna harika bir sonuç çıktı.
Buna rağmen etkiyi güzel gördüm.
Yani ben kendi adıma çok memnunum. Buna da böyle gönül rahatlığıyla paylaşayım istiyorum ki hem böyle acıdan, ameliyat vesaire bu tip işte küçük operasyonlardan falan da korkanlar için şahane bir yöntem. Onu söyleyeyim.
Ee, sevgili Derya, burada bir şey eklemek istiyorum.
Tabii.
Tabii ki e, bu işlemin sonucu e, bir cerrahi işlem sonucu çıkartmıyor.
Tabii ki.
E, ama şöyle söyleyebilirim, bir beden on beş dakikalık bir işlem sonunda, tek seans bir işlem sonunda minimum bir beden incelmeyi sağlayabiliyor.
Evet.
Ki gerçekten cilt kalınlığınızın içerisindeki yağ dokusunu yüzde yirmi beş ile yüzde otuzlara varan oranda eritiyor.
Evet.
Yani e, o bölgedeki incelmeyi gerçekten güçlü hissediyorsunuz. Ama tabii ki benim yaptığım cerrahi işlem sonuçları çıkmıyor. Çıksa zaten ben hani ameliyat etmeyi bırakır herkese bunu yaparım.
Tabii canım. <laughs> Mesleği elimden alır ya.
Öyle bir ayrı. <laughs> Ama cerrahi istemeyen hastalar için I D muhteşem bir ikincil cerrahi olmayan seçenek.
Evet, valla yani hani bölgesel ufak tefek şu şurada da şu kadarcık bir yer gitse çok mutlu olurum diyeceğiniz yerler için ben e, memnun kaldım, söylüyorum. E, acısız, ağrısız yüzde yirmi beş yağ yakan şahane bir alet yapmışlar. Teşekkür ederim hocam.
Güzel günlerde kullanın.
Çok mersi.